Hayranım. Efendim?
Fena değilmiş ya. Ben ben gidemedim mesela daha.
Ama pardon, ben e, tatil amaçlı gitmedim. Avrupa Birliği projesinde değişim projeleri var biliyorsunuz. Eğitim amaçlı gittim.
Evet. Hı hı, anladım. Devam edebilirsiniz, pardon.
E, ben şeyi merak ettim. Acaba dünyada görmediği bir ülke kaldı mı? Onu çok merak ediyorum.
Ha, güzel soru. Peki çok teşekkür ediyoruz Yasemin Hanım e, bu sorunuz için. Kaldı mı hakikaten?
Yani ben yüz dört ülke gördüm ama dünyada iki yüze yakın ülke var. iki yüzden biraz fazla ülke var zaten. Hani görmediğim ülke çoktur benim. Ben hani yüz dört ülkede nefesim <laughs> kesildi açıkçası. E, fakat e, hani görülmesi gereken, ilginç olan ülkelerin herhalde yüzde doksanını görmüşümdür.
Peki e, yani bavulunda yine görülmesi gereken ilk on ülke diye bir şey var mı? Bir listen var mı?
Ya kafamda var böyle kalkıp da çok liste kur-, kurmuyorum ama hani üç beş tane ülke söyleyeyim benim zamanında. Hani e, Barbados'u çok beğenmiştim. E, Karayipler'de çok güzel bir ülke.
Hı hı.
E, Güney Afrika'yı çok sevdim. Arjantin'i çok severim. Brezilya'yı çok seviyorum. E, Venezuela'yı çok seviyorum. E, onun dışında e, yani ülke olarak Afrika'da da Kamerun çok hoşuma gitmişti.
Hı, anladım.
E,
Ama ağırlıklı galiba Latin üzerinden gidiyoruz.
Latin ülkeleri şöyle seviyorum, insanını seviyorum. Bir yere gittiğiniz zaman insan çok önemli çünkü.
Hı hı.
Hani oraya gelen insanlar e, gittiğiniz zaman nasıl karşılarlar, ne yaparlar? Yani ben kuzey ülkelerinde mesela çok sıcaklık yakalayamadığın zaman sen de gittiğin zaman görüyorsun.
Hı hı.
Yani böyle bizi bağırlarına basmazlar pek.
E soğuk. Anladım.
Arjantin'de git direkt adamla çorba iç, muhabbete başla, devam et.
Ama senin bir durumun var ya, her gittiğin yerde bir Türk bulma <laughs> gibi bir durumun var.
Bunu yani ama bizim ülkemizin gücü tabii. Ya ben bir gün neredeydim? Gine'deydim ya. Gine'de çarşıda gezerken <laughs> evet karşıdan bir Türk geldi ya.
Yine mi dedi?
Ya böyle bir şey olamaz yani. Sen ne yapıyorsun burada dedim. Bir aydır mahsuruz burada dedi.
<laughs> Hayırdır?
Ya gemi el koymuşlar gemiye. Yük gemisi. Parayı ödememişler. Gemi mahsur orada. Gemiciler de şeyde geziyormuş sokakta. yüz elli metreden tanınıyordu zaten. Bütün hani o siyahi ırkın arasında beyaz arkadaşımızı görünce bir de Türk çıkması komik oldu tabii.
Ya muhtemelen bu Türktür demişsindir ama içinden geçen. Ee, Gamze doğum günün kutlu olsun e, diyor Acun Bey. E, senin şey yapıyor. bin beş yüz tane.
Gamze doğum günü kutlu olsun. Ha.
Çok teşekkürler çünkü bin beş yüz tane falan tweet atmıştı. Ee, Acun Firarda'nın eski bölümleri neden e, yayınlanmıyor diyor. Yani bu, bu neden yayınlanmıyor?
<laughs> Hayır.
Kendime saklıyorum, yiyeceğim onları.
Hayır, yayınlanmıyor derken nerede yayınlayacağız onu çözemedim ki. Ya yayınlanacak bir me- mecra yok ki.
Yani mesela
Nerede yayınlayayım onu?
bir, bir mecra varsa, e, önerebileceğiniz mecra varsa Acun yayınlayabilirim diyor e, netlikte bir şekilde. Evet, e, bir başkası diyor ki yüz dört ülke e, görüp enginleşmiş bir adama ne sorulabilir diyor. E, güzel.
Estağfurullah. Ben, ben tabii.
Gezen mi bilir şey mi? Hayır efendim. Her zaman yani hem okursun hem gezersin.
Tabii ki.
E, öyle bir şey e, durumda var. Peki yani hiç yapmasaydım dediğim bir proje oldu mu?
Yok olmadı. Yani ben zaten e, sevmediğim proje hiçbir zaman yapmadım. O yüzden tabii ki hepsinden mutluyum, memnunum. Sonuçta e, hani televizyoncuyuz burada. E, ama benim en önemli önem verdiğim şey şudur. Mutlaka sevmediğim işi hiçbir zaman yapmadım.
Hani beğenmediğim işi yapmadım diyebilirim sana.
O önemli bir şey. Yani bu da bir e, şey oluyor. E,
O yüzden zaten arkasında her zaman durabilirim. Yani ben beğendiğim işi yaptığım için yani o projeyle ilgili de her zaman savunabiliyorum en azından. Kendim sevmişim zaten. Sevmediğim işi yapmadığım için kalkıp da çünkü kalkıp zorla bir şey yapsam ya da maddi sebeplerden dolayı bir proje yapsam birisi bir şey dediği zaman yüzüm kızarır. Ne bileyim altından kalkamam, bir şekilde savunamam. Şimdi yaptığım projelerin o yüzden hep arkasında durmuşumdur.
anladım. Yani şimdi şeyi e, okudum da senin kendi kelimelerinle e, özgeçmişini okudum. Birbirimize aslında acayip benziyor. Yani erken kayıplar var e, ailelerde.
Hı hı.
E, ve e, öyle bir şey öz eleştiri ve şey yapmışsın ki hani kendini yerden yere koymuşsun ki e, insana başka birinin seni eleştirmeye hakkı yokmuş gibi duruyor hakikaten. Peki eleştirilmeyi seviyor musun?
Eleştirmeyi yani kalkıp da eleştirmeye bayılırım diyecek halim yok. Şimdi eleştirimi kaldırmak çok kolay bir şey değil. Ben hani eleştiride genelde gözlemlediğim e, iyi niyetli eleştiri sonuna kadar açığım. E, eleştiride eğer bir art niyet ya da ne bileyim kasti giriş dediğimiz futbolda bir durum varsa o zaman sitem ettiğim oluyor açıkçası.
O futbolla ilgili bana acayip bir pas verdin ama şu ana kadar bakalım ne manşetleri çıkartmış Acun Ilıcalı, burada laf çoka. Evet, Acun Ilıcalı bize geldi ve dedi ki görelim manşetleri arkadaşlar. İşine aşık bir adamım bir. Ben bir televizyon mahkumuyum, yani televizyon mahkumu sanıyorum müebbet aynı <laughs> zamanda anladığım kadarıyla kalemi kırdılar onun için. Format var dediler geldim dememiş. Son formatımı Fenerbahçeli Van Hooijdonk e, önerdi, buldu. Çünkü adamın öyle bir evi var ki e, Van Hooijdonk geldiğinde Türkiye'ye <laughs> evinde kalıyor. Ama başka kimler kalıyor o listeyi de alacağım senden. Ben zorlamayı severim, tutmayan formatı bile hayata geçirebiliyorum demişsin şu ana kadar bize çıkardığı manşetlerde. Peki kendine sorulmasından nefret ettiğin soru var mı?
Yani bir ara e, firarda mısınız Acun Bey'e çok nef yani nefret ediyordum. Acun Bey firarda mısınız? Yani bu soruyu böyle hani yaratıcı bir soruymuş gibi bana sorması insanların e, tabii ki biraz beni açıkçası e, ne bileyim sinirlendiriyor demeyeyim de e, bir moralim bozuyordu.
Hı hı.
De, Acun Bey firarda mısınız?
Ya onun tatlı bir yanıtı var. Topukluyorum kardeşim.
Yani ilk, ilk defa espri yapıyormuş gibi. E, bu aralar hani kalkıp böyle spesifik tek bir soruyu kullanılmadığı için bir sıkıntım yok yani soruda.
Çoklu mu geliyorlar yani bu sefer?
Çok konu var çünkü. Yani şimdi çok prodüksiyon olduğu için o prodüksiyonlardan birisiyle ilgili soru sorulduğu zaman hiç olmazsa zevkle cevap verebiliyorum.
Hı hı.
Acun Firar'da zamanında tek programım vardı o zaman. E, Acun Bey firarda mısınız?
Hı hı.
Hayırdır nereye firar ediyorsunuz filan. <laughs> İşte yakaladık filan arkadaşlarına gösteriyor.
E yani
Acun Bey'i yakaladık filan. Yani bu dört sene boyunca bunları duymak bir ara beni çok yormuştu.
izninle kardeşim topukluyorum dersin yani o. <laughs> O, o da enteresan bir şey tabii ya. Bir yandan da ya e, demin pası verdin, oradan yürüyelim. E, futbol şu anda ma- e, bütün manşetler ve konuşulan e, en fazla haberler futboldan çıkıyor.
Hı.
Sen ama çok konuşmadın bu konuda.
Hı hı.
Ne diyorsun yani futbolun şu andaki durumu, yani Türk futbolunun içinde olduğu durum hakkında? Yani burada çok spesifik bir şey sormayacağım ama genel bir bakış.
Tabii ki.
Vallahi ne diyorum? Ben şimdi tabii ki futbolda e, hani normal kurallar dışındaki her şeye karşıyım. Yani insanın sonuçta belli bir emeği var. Bu emeğin karşılığını alması lazım. E, bu konuda hani genel bakış açım hep dürüstlükten yana. Fakat hani ülkemizde yargısız infazın e, çok meyilli, ya daha doğrusu yargısız infaza çok meyilli insan olduğunu düşünüyorum. Belli bir şey hani çok başıma geldi. Mesela şöyle anlatayım. E, Veli Göçer diye bir e, müteahhit vardı biliyorsun.
Arsa ofisi. Çok iyi biliriz.
Evet, şimdi Veli Göçer e, işte yaptığı binalar yıkıldı. Şimdi bu adam suçlu, evet. Yaptığı binalar yıkıldı. İnsanlar vefat etti. Son derece üzücü bir durum. Fakat e, o depremde e, yüzlerce müteahhit vardı Türkiye'de. Bunların hepsi e, binaları çöktü. Fakat Veli Göçer işte o anda Türkiye'nin sanki sembolü gibi oldu. Ve e, Veli Göçer göçürdü. İşte ne bileyim Veli Göçer şöyle böyle diye adam böyle acayip bir karalamaya tutuldu. Şimdi ben insanların suç işleyebileceğine inanan biriyim. Hepimiz hata yapıyoruz. Hepimiz suç işleyebiliriz. Fakat e, yargısız infaz ya da bir suçu gereğinden fazla yerlere taşımaya karşıyım. Yani e, bugün herkes suç işleyebilir ama e, kalkıp da daha ortada hiçbir şey yokken, hiçbir şey belli değilken, sonuçta bir yargılanma süreci bile daha başlamamışken tam anlamıyla kalkıp da aa şöyle oldu böyle oldu bilmem ne olacak bir felaket tellallı falan, bunlar bana yanlış geliyor.
Ya da birini günah keçisi haline getirmek.
Kesinlikle öyle bir hedef göstermek, işte oradan bir şeyler çıkarmak. Yani daha sağduyulu davranmalıyız. Hani federasyonu ben bu konuda tebrik ediyorum. Çok doğru bir karar verdi. Bir kere sakin olmaya olayı sürdü.
Çok net bir karar aldım. Hı hı. Hı hı.
Yani bu konuda bence de bir sakin olunmalı öncelikle. Ben Fenerbahçeli olarak da hani takımla her zaman gurur duydum. Ee, yani eğer bir yanlış varsa da ben bunu hani olayın dışında tutmam. Hani Fenerbahçe bir yanlış yapıyorsa da cezasını çekmelidir.
Hı hı.
Ama e, bu yani bugün belki hani e, gözaltına alınıp da ne bileyim tutuklu yargılanan başkanımızın hani e, bir hata yaptıysa da ki o belli değil şu anda. Hani Fenerbahçeli'ni kimse e, tartışamaz. Yani ben açıkçası kendisinin kendi hayatını Fenerbahçe adamış biri olarak görüyorum. Bugün e, yargılanıyor. Suçlu olduğu da şu anda belli olan bir şey yok. E, İnşallah hani e, çok e, onun için iyi bir şekilde geçer o süreç. Ama kendisiyle açıkçası her zaman gurur duyduk biz Fenerbahçeliler olarak. Ve bu süreçte de arkasında olacağım ben de.
Gayet net bir şekilde e, yanıtladın sorumuzu. Teşekkür ederim bu samimiyetin için. Peki e, aynı zamanda böyle sorular da geliyor ama bir telefonumuz daha var galiba, onu da alalım.